Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynayacağız. Evet. Şöyle. Bugün Michael olarak birazcık gezinti yapalım. Bir sonraki videomuzda
Mrs. Amanda give me pill. She say it make me clean quick.
tamam, önemli değil. Hikayeye de başlarız. Şu an grafiklerin hepsi yüksekte.
Hi.
Sadece çözünürlük 100, 1280'i 1004. Muhtemelen o yüzden ekran tam ekran olarak gözükmeyecek. Yani YouTube'da bu yüzden düzgün bir görüntü alamayacağız. Da Dombili burada ne arıyor? Dombili. Dombili burada bir şeyler yapıyor da boş ver. Ben bir oyunun sesini biraz kısayım. Yoksa benim sesim duyulmuyor büyük ihtimal şu an. Ekran mıydı? Neydi o? Aa, unuttum. Neydi bekle ses. Ha, ses buydu. Ben bir sesini birazcık oyunu kısacağım. Benim sesim duysun. Müzik seslerini falan da kısıyorum. Müzik sesini kısmam zaten önemli. Sadece oyun oynayalım. Şimdi oyun gördüğünüz üzere gerçekten açık ve güzel bir simülasyon, güzel bir oyun. Hem aksiyon hem macera hem silah hem çatışma vesairenin çok fazla olduğu bir oyun. Tabii FPS'in de yerle bir olduğu bir oyun yani. Hani nedense kayıt dışında 100 FPS alırken niye kayıttayken 30 FPS sabit sanki? Ya kayıt sisteminden oluyor. Galiba 30 FPS'e sabitlediğim için kasıyor, evet. Ben FPS sınırlayıcısını kapatıp 60 alacağım. Büyük ihtimalle öyle düzelecek. Ya FPS sınırlayıcısı Bandicam kullandığım için birazcık kasabilir belki de. Yani şu an oyun bende biraz kasıyor. Ama size kasacak mıdır bilmiyorum. Neyse. Şöyle gördünüz. Şöyle bir tane arabayla bir yanlayayım. Gerçekten güzel ya. Şöyle oyunda güzel bir yan da şu. Abi oyuna herhangi bir mod eklemeden bakın first person yapabiliyorum yani. First person da çok güzel aslında. Birazcık yan vereyim. Yan ver, yan ver. Ah. Tokyo yan yan verin derken binaya, şu dükkana gireceğim. Dükkan. Araba pert oldu. Arabanın perti çıktı. Amca. Ha. Amca. Amca. Ha. Aleykümselam, aleykümselam. Ne demek? Ne demek? Adam nereye gidiyor lan? Adam Mevlana gibi dönüyor şu an. Adam Mesnevi'den ders aldım gibi. Devam. Arabaya bin. Abim şöyle zaten ölmüşsün. Dışarı çık bari. Şimdi ne yapabiliriz? Kaçabiliriz. En iyisi kaçalım biz. Evet. Polisler falan geliyor zaten. Şöyle savaş açalım birazcık. Kaos yaratalım birazcık. Kaos önemli. Kaos ne kadar önemli şunu anlatayım. O polisler gerçekten çok gerçekçi yani. Adam siper alıyor.
Sonra diğer polis mesela diğer polis şey arabasının hani mesela adam öldüğü zaman diğerinin yerine geçiyor polisler. Böyle güzel bir işbirliği var. Bu hoşuma gitti benim bu arada. Oo, 3 yıldız yaptık. Helikopter geliyor. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yani oynamanızı tavsiye edebileceğim oyunlardan bir tanesi. Oyunun içerisinde yapabileceğiniz bir sürü aktivite var. Şu an aktiviteleri göstermeyeceğim. Ben sadece gezeceğim. Birazcık oyunu sizin yani en azından fiziklerini falan göstereceğim. Bir sonraki videoda GTA 4 çekimi yapacağım. Beklemede kalabilirsiniz. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. İzleyenlere teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Ay bari şu kapatmadan şunları yiyeyim bari. Vurmayın, vurma, vurma. Vurma abi, vurma bak. Helikopter de geliyor ya. Hadi görüşürüz neyse ben.